Herkese merhaba, ben Selman Can. Öğren Paylaş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sony televizyon, e, TURKSAT dahili uydu e, alıcı e, taramasını e, anlatacağım. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir kumandası var. Home tuşuna basıyoruz. Şöyle odaklanmadı. Home. Home'a basıyoruz. En üst kısmında seçenekler var. Bak şöyle oynatıyorum. Ayarlar. OK diyoruz. Aşağı iniyoruz. Dijital kurulum diyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. Ee, şu şekilde uydu otomatik ayarlama. OK diyoruz. Evet diyoruz. Ondan sonra sabit anten veya diyecek. Sonraki diyoruz. Tercih edilen uydu genel diyoruz. OK diyoruz. Ee, tarama tipi normal tarama. OK diyoruz. Sonra üst tarafa gidiyoruz. Tarama tipi A diyoruz. Hizmet tipi ücretsizler, kanal tipi T V seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Burada da şu uydu bir uydu bir kısmına bir kere tıklıyoruz. OK diyoruz. Bu şöyle bir menü geliyor. Buradan transporter ayarlaması yapıyoruz. OK diyoruz. Tekrar OK diyoruz. Burada bize e, ayar yapma e, şansı tanıyor. on iki bin üç yüz seksen girdik. Aşağı iniyorum. Dikey olacak. Tekrar aşağı iniyorum. OK diyorum. Bu da yirmi yedi bin beş yüz olacak. Sembol yirmi yedi bin beş yüz olacak. Sonra return tuşuyla şöyle bir daha odak yapayım. Return tuşuyla iki kere geri geliyoruz. Bak iki kere geri geliyoruz. Ee, şöyle tekrar bu menüye geliyoruz. Buradan bir daha tarama tipini değiştiriyoruz. Bu sefer tarama tipi tam tarama olacak. Tamam mı? Sonra sonraki diyoruz ve başla diyoruz. Bunu burada durduracağım. Kanallar düşmeye başladığında bir daha çekeceğim. Sonra tekrar kanal geldiği zaman bir daha açacağım. Evet, şu anda seksen bir kanal buldu. Çok hantal gidiyor. Bekliyoruz. Bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz. Kanallar tamamlandı. Geri çıkıyorum. Tamamen geri çıkıyorum buradan. Bakıyorum. Kanallarımız geldi. Hayırlı olsun. Videomu beğendiyseniz, size yardımcı olduysam like atmayı ve e, e, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.